Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Tekrar karşınızdayız. H sessizleri, H ve H harflerinin kullanımıyla ilgili bugün bir çalışmamız olacak. Evet, öncelikle bizim H sessizini göstermek için kullandığımız 3 tane harfimiz var. Bu 3 tane harflerden bir tanesi H sesi, bir diğeri H sesi, bir diğeri de H harfi. Bunlar harf düzeltiyorum. Şimdi H harfi Arapçada kullanılır sadece. Türkçemizde Türkçe kökenli bir kelimede biz H harfini kullanmayız. H veya H'yi kullanırız. H harfi yok. H harfi varsa bu bir Arapça bir kelimedir. Şimdi burada dersimizi anlatmadan önce veya böyle bir çalışma yapmadan önce küçük bir mukaddeme, küçük bir giriş tarzında bir ifadeyi kelamda bulunalım. Şimdi bu harfleri görünce insanlar şöyle sanıyorlar. Bunu bu şeyle zanneden entelektüellerimiz var. Şimdi bu elif bağdaki harfleri görünce biz sanki elif bağda Kur'an okurken çıkardığımız mahreçler gibi, telaffuz gibi bu harfleri çıkarmamız lazım geldiği konusunda böyle bir hata, yanılgı, bir galat söz konusu. Şimdi H'yı görüyor. H'yı ben boğazdan mı çıkaracağım? H. Hayır. Veya aynı ben çatlatacak mıyım? Mesela ilim derken ilim mi diyeceğim? Hayır. Şimdi burada Osmanlıca'da şöyle bir kural var. Osmanlıca'da bizim şimdiki günümüzdeki konuşmamız veya önceki devirlerde konuşmamızın o sözlü dilin, sözlü lisanın Kur'an harfleriyle Kur'an'ın elifbasındaki harflerin kullanımıyla bir işaret edilmesi, bir gösterilmesi mevzusu var. Fakat burada telaffuzla ilgili hiçbir şey değişmiyor. Yani burada biz Osmanlıca yazarken ve okurken efendim Türkçemizdeki telaffuzu kullanıyoruz. Hatta bazen Arapçadan gelen kelimelerdeki telaffuzları biz kendi telaffuzumuza uyduruyoruz. Yani bir ayın gördüğümüzde bizim ayını boğazdan, o harfi boğazdan çıkarmamıza gerek yok. Veya ha'yı gördüğümüzde boğazdan çıkarmamız gerek yok. Veya hemze gördüğümüzde hemzeyi efendim ta gırtlağın altından çıkarmamıza gerek yok. Ciğerimizden onu çıkarmamıza gerek yok. Veya dat harfini biz Farklı bir şekilde Araplar gibi telaffuz etmemize gerek yok. Bunları Türkçe olarak telaffuz ediyoruz. Sadece o Arapça kelimenin o halini muhafaza etmek için o Arapça kelimeleri aynen almış ecdadımız ve biz de bu şekilde kullanmışız. Bununla ilgili Arapça, Farsça unsurlarla ilgili bölümümüzde bundan tafsilatıyla ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğiz. Şimdi burada bizim bilmemiz gereken elif ba ayrı, bu şeyin gösterimi ayrı, telaffuz ayrı. Telaffuzda hiçbir değişiklik yok. Türkçemizdeki telaffuz neyse o şekilde telaffuz ediliyor. Açıklamamızı bitirdikten sonra H sessizlerine devam ediyoruz. Evet, H ve H sesleri daha çok Türkçe kökenli kelimelerde. Burada Türkçe kökenli derken bir soru işareti var. Bundan ilerleyen slaytımızda bahsedeceğiz. Evet, H ve H seslerimiz. H'yı genelde kalınlar için kullanıyoruz. H'yi ince için kullanıyoruz. Şimdi H sesi Türkçe kökenli kelimelerde aslında nadiren kullanılır. Türkçe'ye özgü bir ses değildir normalde. Bu sebeple özellikle başta H sesi varsa bu kelime ya alıntı bir kelimedir yahut asli halinin değişmesinden oluşmuştur. Ses değişimine uğramıştır yani. Evet, mesela burada hangi kelimesi kangı kelimesinden geliyor. Kangı hangi olmuş. Kani hani olmuş. Burada böyle bir ses değişimleri var. Veya başka bir alıntı dediğimiz kelimeler, yabancı bir dilden Türkçemize geçen kelimelerden bahsediyoruz. Bu şekilde bir durum var. Yalnız şimdi bunlar Türkçe gibi olduğundan, yani Türkçeleşmiş olduğundan, Türkçemize yerleşmiş olduğundan buradaki kaidelerimizde sanki Türkçe kökenli bir kelime varmış gibi, bu kelime tamamen öz Türkçeymiş gibi düşünüyoruz. O mantıkla hareket ediyoruz. H ise kalınsa H, ince ise H, Arapça ve Farsça kelimeler hariç. Umumiyetle ilk hecelerde bulunan kalın H sesleri için H, ince sesler için H harfi kullanılır. Bundan bahsettik. Başka bir özelliğimiz H harfi sadece Arapça kelimelerde kullanılır. H'yı gördüğümüzde bu Arapçadır diyeceğiz. Fakat Türkçedeki telaffuz gibi telaffuz edeceğiz. Mesela Halim bu şekilde. Mahfuz bu şekilde. Hafız yine H ile yazılıyor. Bunun gibi birçok kelimemiz var.
Bunları Arapça, Farsça unsurlara detaylıca, ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Bir başkası, Türkçemizde bu yok. Farsça bazı kelimelerdeki H ses, kalın H sesleri için bir de yanına vav harfi eklenerek yazılıyor. A ve O arası bir ses veren bir H sesi var. Fakat biz bunu Türkçe'de bu şekilde telaffuz etmiyoruz. Normal A sesi gibi telaffuz ediyoruz. Genellikle bu kalın A sesi ile telaffuz ediliyor. Burada yazılan vav'ı okumuyoruz. Fakat burada bir uzatma söz konusu. Bir harfi met söz konusu. Ayrıntıya girmeye devam edelim. Mevlid Han. Mevlid Han, Han okuyan demek. Mevlid Han, Mevlid okuyan. Bu Farsça bir terkip, bir birleşik kelime. Bunu Farsça unsurlara bahsedeceğiz. Ha bu gaflet. Gaflet uykusu. Burada Farsça bir tamlama var. Farsça tamlamada ilk önce sondaki kelimeden başlıyoruz mana vermeye. Sonra ilk kelimeyi okuyoruz. Mesela gaflet uykusu demek bu. Hab gaflet demek. Devam edelim. Ünlemlere çoğunlukla kalın H için H harfi kullanılır. Ah, oh, eyvah. Bu kelimelerde H sesini daha çok kullanıyoruz. Haydi derken yine H sesini kullanıyoruz. Bununla ilgili örneklerimize devam edelim. Şimdi horon kelimesinden başlayalım. Horon kelimesini nasıl yazacağız? İlk önce kanalımıza yeniden gelmiş, yeni gelen, bu videoyu ilk defa izleyen, önceki videolarımızı görmeyen arkadaşlarımız için kısa bir hatırlatma. Burada ünlüler için biz imla harfi veya okutucu harf dediğimiz harfleri kullanıyoruz. A sesleri için çoğunlukla elif kullanıyoruz. E sesleri için çok istisnalar olmakla beraber H kullanıyoruz. O, Ö, U, Ü sesleri için vav ve I, I sesleri için Y harfini kullanıyoruz. Bununla ilgili önceki videolarımıza bakabilirsiniz. Hemen devam edeceğiz. Şimdi ilk önce biz sessiz harf için bunun karşılığı olan harfleri kullanırız. Ünlü harflerimiz için elif, vav, Y ve H adı verilen imla harflerini, okutucu harflerini kullanırız. Şimdi horondan başlıyoruz. Kalın H için H'yı kullandık.
Sonra vav, R için R'yi kullandık. O için yine vav kullandık ve N. Horlamak. Uykuda o çıkan ses de horlamak. Hor kullanmak manasında da kullanırız. Başka bir horlamak var. Bunların ikisi de aynı yazılıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Hantal. Hantal kelimesi bu şekilde yazıyoruz. T ile yazıyoruz. Normalde bu T ile yazılır ama biz T ile yazıyoruz. Haydut. Haydut kelimesi bütün kuralları alt üst eden bir kelimedir. Bulgarcadan dilimize geçmiştir. Nasıl yazılacağı konusunda bir fikir birliğine ulaşılamamış. İmla kaidelerimiz veya imla kılavuzlarımızda bunu ya bu şekilde haydut H ile yazıyoruz veya ince H ile haydut şeklinde yazıyoruz. Bunun kamuslara baktığınızda H ile yazıldığını görebiliriz. H ile yazıldığını görebiliriz. Bu haydut kelimesi istisna olarak önümüzde duruyor. Bu ikisinden birini yazsanız biz doğru kabul ediyoruz. Hırpalamak. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Hırpalamak kalın H için H'yı kullandık. I için Y'yi kullandık. A için biz Elif'i kullandık. Makmek'te ek olduğu için bunda da herhangi bir şey kullanmadık. Ha. Bu da ünlem. Bu ünlemimizde bunu kullanıyoruz. Haydi. Yine H ile yazıyoruz. Daha. Bu kelime istisnai bir durum teşkil ediyor. Kalın H olduğu halde biz bunu ince H ile yazıyoruz. Hıçkırmak. Hıçkırmak normalde H ile yazılıyor. Fakat günümüzde bu şekilde gelmiş bir istisnai hali var. Buna klişeleşmiş veya mebni de deniyor. Bazı kelimeler bu şekilde yazıla gelmiş. Biz bunu bu şekilde yazıyoruz. Yazmaya devam ediyoruz. Hangi? Hangi kelimesi yine bu şekilde yazılıyor. Bir ses değişimine uğramış. Hepsi kalın, ince H için H kullanıyoruz. Hep yine bu şekilde kullanıyoruz. Hırçın. Herhangi bir sıkıntı yok. Yine H ile kullanacağız. Hapşırmak. Yine herhangi bir sıkıntı yok. Hapşırmak kurala uyuyor. Hoca. Normalde bunun aslı hacedir. Hoca olarak dilimize yerleşmiş. Hoca olarak yazdığımızda vav'ın yanına bir elif eklemek durumundayız. Çünkü bu Farsça bir kelime ve Farsça kelimenin aslı muhafaza edilir. Asli hali muhafaza edilir. Hayır ha. Ha normalde istemek.
Fakat böyle bir bileşik oluşturduğunda, bileşik isim oluşturduğunda isteyen manasına geliyor. Hayır ha, hayır isteyen, daha çok biraz daha dilimizde hayırsever olarak kullanılıyor. Huy bu şekilde yazılıyor. Hap kelimesi çok güzel. Hap kelimesi habbe derler yani. Habbe. Hap kelimesi habbe kelimesinden aynı türevdedir. Arapçadır. Hap dediğimizde bu şekilde yazacağız. Hapı yuttu derken hapı yuttu manasında bir ifade kullanacağız. Devam ediyoruz. Herhangi. Şimdi bu herhangi bileşik kelime. Bileşik kelimelerde ayrı ayrı yazılma diye bir kaide var. Birleşik kelimeler ayrı ayrı yazılır. Herhangi. Hani derken nerede manasında. Bunda da H kullanıyoruz. Horoz. Horoz Farsça bir kelime fakat Türkçemizde Türkçe kaidelere uygun olarak da yazıldığı haller var. İki tane hali var. İki tane halde doğru kabul ediyoruz. Ya böyle horoz şeklinde Farsça aslını yazıyoruz veya horoz şeklinde normal Türkçe kaideye uygun bir şekilde yazıyoruz. Hortum. Hortum Arapça bir kelime. Bu Arapça kelimeyi aynen yazmamız lazım. Bu da bu şekilde yazılıyor. Harman. Harman kelimesi hı ile yazılıyor fakat nedir? Bu şekilde asli haliyle yazılıyor. Hoşlanmak. Hoş kelimesi Farsçadır. Biz buna Türkçe ekler yapmakla Türkçeleştirmiş bulunuyoruz. Bir diğeri hedef. Hedef Arapça bir kelime. Hemen. Bu hemen kelimesini normalde hem an yani aynı anda manasına gelir. Hem eki var. Hem ön ekiyle Farsçada hem ön ekiyle aynı anda veya aynı daşdeş, bizim Türkçemizde daşdeş ekine benziyor bu ek. Öne gelir. Normalde Farsçada hem an, hemen diye de yazabiliriz. Hem an diye de yazabiliriz. Hülya Arapça bir kelime. Hobi. Hobi Türkçe bir kelime değil. İngilizceye geçmiş bir kelime. İngilizceden Türkçemize geçmiş bir kelime. Hobi bu şekilde yazılıyor. Herkes Mevlid Han. Han okuyan demek. Dua Han da yine başka bir versiyonu bunun. Başka bir türevi. Mevlid Han bu şekilde yazılıyor.
Evet. Son olarak biraz videomuz uzadı. Metin için ayrı bir video yapacağım. Hal. Hal diye bir kelime var. Bunun 4-5 farklı yazılışı var. 4-5 farklı manası var. Osmanlıcanın ehemmiyeti burada ortaya çıkıyor. Başlıyoruz. Hal. Birincisi hal. Vaziyet manasında lisanı hal, hali hazır gibi kelimeler kullanılıyor. Hal, pazar yeri manasında kullanılıyor. Hal. Bir de hal var. Bir sultanın hali derken bunu kullanıyoruz. Hali değil. Bir sultanın halinden bahsetmiyoruz. Bir sultanın tahttan indirilmesinden bahsediyorsak burada ayın kelimesini kullanacağız. Fakat ayrı çatlatmadan kullanacağız. Dikkat edelim. Hala yani nedir? Babamın kız kardeşi benim halamdır. Bunu bu şekilde yazıyoruz. Bir de hala var. Yani hala devam ediyor. Burada bir ince bir A sesi var. Halen kelimesinin farklı bir yazılış versiyonu. Hazır. Normalde bunun Arapçası hazır. Arapçada bunu hazır şeklinde telaffuz etmemiz lazım. Arapça kaideye göre. İsmi fail. Biz burada hazır şeklinde kullanıyoruz. Eğer mesela zamanı hazır dersek burada yani Arapça bir kullanım varsa hazır diye çekiyoruz. Normal hazır, hazırlık dediğimizde bunu hazır diye okumuyoruz. Hazır diye okuyoruz. Hafıza. Burada ha'yı göstermek için hazır ve hafıza kelimelerini gösterdim. Hala. Bunlar Arapça kelimeler, Türkçe kökenli kelimeler değil. Alıntı kelimeler. Evet arkadaşlar. Bu şekilde en başa gelemiyoruz. Evet. Bugünkü dersimiz bu kadar. Metinle ilgili çalışmamızı bir sonraki videoda yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hayırlı günler diliyoruz. Allah'a emanet olunuz.